Seda'yı yönetmenle konuşurken duydum. Hı. Tunçer'den bahsediyorlar. Evet.
Evet arkadaşlar, bu şekilde bayrağın ben de görmüş olduğunuz gibi odamın camını da asmaya başladım. Odanın camını da astım. Bu şekilde. Akşam bugün arkadaşlar, bugün sizler birlikte e, şu anda Cumhuriyetimizin yirmi dokuz Ekim Cumhuriyetimiz arkadaşlar. Ekim Cumhuriyetimiz yüz bir yüz ikinci yılının kutlamız, e, kutlarısını kutlu olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün çok güzel hava. Bugün arkadaşlar Cumhuriyetimizin ilk videosu ikinci bölümü abi. İnanılmaz yani. Ciddi o anda söyleyeyim biraz. Birinci bölümümüzdeki bu şekilde helal bile yukarıda bayrak var abi. Bu şekilde yukarıya bayrak ısılmıştı. Evet, rüzgardan dolayı çünkü bu bayrak dolanmış abi. Dolanmış görüyorsun. Şimdi ben sana şimdi dördüncü kattan binalardan ortak bir şeklinden nasıl asılıyormuş. Bir de binadan dördüncü katına çıkacağız arkadaşlar. Bir helal bir de nasıl bir asmışlar, nasıl astılar onu göstermeye çalışacağız. Kartımıza bir de giriş yapalım, bir de okutalım da arkadaşlar. Ondan sonra hani biliyorsunuz bu şekilde Cumhuriyetimiz Ekim ayının sonunda Cumhuriyetimiz olduğu zamanlarda sokaklarda, trafik ortamlarında Cumhuriyet Bayramı asılıyor. Türk bayrağı, Cumhuriyet Bayramı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, binanın içi komple yani karanlık oluyor. Bunun hani bazen sensörlü lambaları da arızalı oluyor. Bunun lambaları çok eski beyler. Çok sağlam yapmışlar lambaları. Bunu inşaatı yaparken mi yaptılar yoksa hiç sensörlü lambalı aydınlatmaları başka şeylerden mi yoksa yani? Ne nasıl da söyleyeyim. Şurada hani bazen biliyorsunuz çalışmıyor. Sıkıntılı oluyor ama flaşı üçüncü kat sonra dördüncü kat abi. Cama arasına nasıl bağlamışlar? Yükseldi. Yükseldik oldukça abi.
Evet. Çok durmayacağım ama bana da dikilmeyeceğim. Çok başım dönüyor. Üçüncü kat sonra dördüncü kata geldik. Ondan sonra arkadaşlar gideceğiz abi. Aşağıya ineceğiz. Buradan bağlamışlar abi bak. Dördüncü kat. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi camı arasına bağlamışlar. Bayrak baksana şuraya bak ya. Benim yükseklik korkum var. Cama da fazla yaklaşamıyorum abi. Göstereyim. Sonra inerim aşağıya. Ondan sonra ineceğim. Karşı binaya bağlamışlar baksana abi. İpi durumu böyle yani. Bayrak. İpi. Evet abi. Camı arasına bağlamış. Bayrağı böyle şey birleştirmiş. Bu şekilde. Arkadaşlar burada kamera yok ki. Kamera olsaydı başımıza bela almıştık binadan. Şimdi ben asansörü neden bilmiyorum. Bu yazda artık boyunca deprem oldu. Depremde biliyorsunuz. Asansörlerde çünkü depremde çok tehlikeli durumda yaşanıyor. Siz de göreceksiniz. Eski arkadaşımın oğrusu bibiri geldi de, bibiri geçti de. İnelim aşağıya. Şimdi arkadaşlar şu anda bizim odamızın, yeni odamızın camına ben de bayrak aldım. Bayrak astım. Şimdi ben bu binada yirmi seneden daha fazla yaşadığım için evin binaları yoğun bir şekilde binada da gezebilir, edebilir. Ama şimdi bu binada yaşamıyorsunuz gençler. Eğer ki bu binaya kaçak yolla girmişsiniz, o kesin o aşağıda kamerada tanıyacak. Kamerada çekecek kesin. yirmi sene tanıdığı için kameralar da tanıyor beni. Yani bunun mantığı bu.
Eskiden iki bin on sekiz yılında Emir Öngören yedinci kata kata koşa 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 spor olarak yedinci kata kadar sporuk yaptı, durumda yaşadı. Ciddi ben çok yolu yorgun da hissetmiştim. Tam yedinci kata kadar çıktım yani. Koşa koşa gittim çıkmıştım. Son dakikalarda hani. Onun diğer videolarında da şeyleri de yaptım beyler. Arkadaşlar ben insanların izinsiz karşı zilleri kaçak basmıştım. Ben haberleri dinledim. Zilleri kaçak basınca iki ay hapis cezası varmış beyler. Kesinlikle. Sakın zilleri de bir de söyleyeyim mi size? Çoğu T V uyarı verilmiş. Birisi zilleri basıyormuş, kaçıyormuş, daireden uzaklaşıyormuş. İki aya hapis cezası varmış, devlet yasaklamış. O videoyu eskiden yüklemiştim, yüklüydü. İyi ki silmiştim çünkü haberleri de çıkmış. O haberleri de çıkarsaydı. Beni de çünkü iki ayda hapise de atarlardı. O zaman yeni yasaklamalar yoktu. Şimdi yeni yasaklamalar yer yermiş. Çok bu sıralar zile bastıkları için devlet bu sıraları yasaklama getirmiş. Niye de anlayamadığım için Show T V'ye de çıkmış. Bizim binanın artık her tarafımıza boyunca turu yaptık bayağı abi. Koşuş yaptım. yedinci kata kadar spor yaptım. Bir de zilleri, gizlice zillere basma özelliği yaşandı. O videoyu sildim, silmiştim. İyi ki silmişim ki. O da Show T V çıkardı beyler. Çünkü devlet yasaklama getirmiş. Yeni bir yasaklama götüre yönlendirmiş devlet. Evet, görmüş olduğunuz gibi karşılaşımızda bu da beyler. Baylarımız asılı da şu şekilde bayağı. Geçici olarak beyler ama yedi gün bir süre sonra çıkacak bu bayrak. Dışına takıldı zaten. Karttan yapılmış zaten. Bu yağmur yağsa yırtılır zaten bu. Yağmurda gider o, yırtılır. E, geçici amaçlı yani bu bayrak geçici olarak asılı, yani geçici olarak takıldı, asılmış, yapıştırılmış. Bu bayrağı ben geçici olarak yaptım. İnelim aşağıya. Evet arkadaşlar, bu şekilde ikinci bölümü bu, bu videonun. Siz de ne yapmayı düşüneceksiniz hayatımızı boyunca ben de bilmiyorum. Ben de gizlice boyunca benim diğer videolarını da kaçak olarak bu binanın yerin altına girmiştim. Bunun kameralar da kurumunu tanıtımı vardı. Onun videosunu da silindi. O zaman şikayet geldiği zaman bu videoyu kaldırmak zorunda kaldılar.
Ondan sonra videoyu kaldırdığımız zamanlarda, çünkü videoyu kaldırmadığımız zamanlarda çünkü polis polis her taraf, dünya her taraf görüyor ya YouTube. Yoksa çünkü bir yerden polis gelirdi eve boşu boşumuza karakoldan, yoksa çünkü bir sürü karakolluklarda uğraşacaktık. Yani bir sürü karakolda işlerle uğraşacaktık. Karakolla gidecektik, bir sürü şeylerle gidecektik. O videoyu mecbur sildirdiler. Oradaki komşular da sildirmek zorundalardı. E biz o yüzden biz e, gizlice bir kaçak işi yapmıyoruz biz artık. Ne varsa eğlenceli videoları geçireceğiz. Eğlenceli videolarımızı, maketlerimize geçireceğiz. Bu videoda ya izledikten izledikten sonra bu şekilde. Yani şuradaki yani normalde insanların amaçlı ne, ne keyifleri yaşıyorlarsa zaten eminim yani insanlar gizlice kaçak girsinler. Videoyu izliyorlar. Komşular izledikten sonra hani evin adresi versen de komşular bu videoyu izledikten sonra bir bana arıyorlar bu seferlerde. Beni buluyorlar, sonra şikayet etmeye başlıyorlar. O videoyu kaldırın diye uyarı veriyorlar. Yorumlarda da yazıyorlardır. Yorumlarda şu sonra bir de yazdıkları zaman ev sahibi videoları takip etmişse o videoları kaldırsın diyorlar. O videoların geri kalanları gizlice zillere basma. Diğerleri videoya, diğer videolarımızın kameralar kurumuştu. Aşağı inmiştim. Onu takip edilmişti ev sahibi tarafından. Ondandan dolayı o videoyu bazıları ikisi, üçü, beşinden aynen o videoyu sildirmi, bir de o videoyu sildirmişler. Yani artık o işleri yapmıyoruz beyler. Başka türlü suçumuz yok. Başka türlü suç işlemi sallanamıyoruz yani. Başka suçla işlemiyoruz. Evet arkadaşlar, girişi, girişimizi bu şekilde de helal bile ee, yapalım olarak. Girişimiz sallandık. Bayrağımızı yakınında böyle şöyle bir, bir helal bir kırtasiyeden normal bir küçük bayraktan aldım. Böyle duruma aldım. Astım abi bu şekilde yani asılı bu şekilde hali. Şu şeklinde. Görüntüsü de bu şekilde halilik iyi görünüşü. Buradan buraya yakından bakalım. Şimdi buradan ağaçların arasından dolaşacağım. Bu sefer örümcek ağlar olabilir buralarda. O saatten sonra örümceklerle dolaşıyor ya. Ağlar çıkartıyor. O yüzden buradan dolanmak zorundayım.
O yüzden mecbur dolanacağım yani. Gözlükçünün hala bayrağı da duruyor. Işın, optikin ışık, e, optiğinin dükkanının camında da bayrakları da çıkarmamış. Burada da net optik var, onu da çıkarmamışlar. Çünkü de bayrak son dakikalarda Cumhuriyetimiz geç e, ikli, ikleri iklişi günü. E, ne oluyor abi? Örümcek mi geldi? Örümcek aldı okulda ha beyler. O saatte çok örümcek basıyor. Yani Cumhuriyetimizin ilk, şöyle söyleyeyim yani. Abi bugün Cumhuriyetimizin günü ya, Ekim'in Cumhuriyetimizin günü. Bak gözlükçülerini hala bırakmak, bırakacak kararlarında gözlükçüler hala bırakıyor asıyor yani. Böyle bir şekilde onun gibi gözlükçülerin nasıl varsa biz de aynı şekilde uyguladık. Allah beyler burada çok şey var ya. Allah billah. Biz de aynı şekilde biz de aynı şekilde cama uyguladık. Cama da aynı şekilde buna da astık. Çok Allah abi bir girmeyeceğim. Biz de aynı şekilde biz o camından kağıttan bayrağını kestik, astık. Şu şeklinde görüntüsüne şu şeklinde uyguladık. Bir daha girmeyeceğim bahçeye beyler, çok çok örümcekler var. Örümcekler bu sıra çok saklanıyormuş. Çok gizleniyormuş, ediliyormuş. Çiftçiler söyleyeceğim. Takipçileri şöyle göstereceğiz, görüntüleri şöyle de alacağız, şöyle almaya çalışacağız. Gerçekten her taraf mahallemiz Cumhuriyet Bayramı oldu ki. İnanılmaz, gerçekten söyleyeyim bile. Bitince yarın alay gösteri çıkarırlar beyler. Evet arkadaşlar, bu videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Videoyu izlerseniz, like atarsanız faydalı içerikler videoda olacak yani. İzlendiğinde, bütün Türk kanal içerikleri izlendiğinde. Birinci bölümümüzde almamıştım, yeni aldım. Yeni aldığım şeylerini bu şekilde yani asayım dedim de, dedim. İyi oldu ama abi, yakıştı.
Evet arkadaşlar, ışıklar açayım dedim ki ışıklardan parlasın diye dedim. Böyle yani. Gökyüzüne bakarsınız simsiyah abi. Çok güzel. Gökyüzü siyahsa hava açık anlama beyler. Hava şu an esmiyor. Havanın durumunu buradan anlayabiliriz. Evet arkadaşlar, gelelim içeriye. Arkadaşlar ne yaptık bugün görmüş olduğunuz gibi? Ee, Cumhuriyetimiz kaç yaşındaysa ya? yüz ikinci yılı mı olması lazım? yüz birinci yılı mı? Yoksa iki bin yirmi dörtte sanki yüzüncü yılında yüz birinci yaşına girdi. yüz ikinci yıl yaşına da girmiş olması lazım Cumhuriyet. Ama annem bana öyle söylüyor bana. yüz ikinci yaşındaymış Cumhuriyetimiz beyler. Öyle biliyorum hala yüz birinci. Televizyon reklamları ver, verir onları. Televizyon reklamları vermiştir. yüz birinci yaşında, yüz ikinci yaşında burada televizyonları da çıkartır. Onun televizyonları da kesin vermiştir onu beyler. Arkadaşlar bugün görmüş olduğunuz gibi kanalımızın abone ola, olmuyorsanız da abone değilseniz abone olun lütfen. Abone sayısını çoğaltalım edelim. Gerçekliği söyleyeyim. Ben de eve gireceğim abi. Ben direkt şöyle söyleyeyim de bilgilerini vereyim sana da bile. Bugün ikinci bölümün bu kadar abi. Cumhuriyetimizin ikinci bölümünü bu videonun buraya kadar izleyenlere çok teşekkürler diyoruz. Böyle bayrak nasıl takılıyormuş? Sen de dördüncü kata seninle beraber çıka çıka bu, bu işimizi çözdük. Nereden yapmışlar? Nereden yapıldın? Ona nereye? Yani helal bile böyle bile. Bir karşı binanın da çünkü aynı şekildedir ama karşı bina içine girmeye çalışırsan buradaki insanlar çok az tanıyor için, burada oturdukları bilmedikleri için, çünkü kızarlar çünkü o yüzden. Beni de çünkü kızmışlar eskiden. Beni de eskiden kovmuşlar. O videoyu da sildirmişler. O yüzden. O yüzden binaları kaçak kaçak olarak girmeyin. Çok haberleri çıkıyor. Ve de zilleri çok basıyorlar, çok kaçıyorlar. Yeni bir hapis cezası uygulanacakmış. Öyle üç ay, üç aya kadar sonuna kadar. O yüzden de İstanbul'u Çok suç işlemeyin çünkü devlet yeni yeni bir yasakları getiriyormuş. Yeni yasakları getirecek. Bir de belli bir arkadaşlar artık kolalar artık çocuklar içemeyecekmiş. Kolayı on sekiz yaş altına artık kullanamayacak, içemeyecekmiş. Bunu devlet belli süre artık iki bin yirmi beş iki bin yirmi altıdan sonra devlet artık yeni yasakları getiriyor ki inanamaz bedeli. Zilleri çalma yasaklığı dikkat. Daha sonra kola içerken yaş kısıtlamayı dikkat. Çünkü bu yeni bir yasaklamalar neden geliyor? Çünkü insanların iyiliği de sağlıklarını yaşatmasını da getirebilmesi için karşısında da çocuklara iyiliğini yaşatılması için devlet yeni bir yasaklama uygulamasına çalıştıracak. Çünkü neden? Kola da biliyorsunuz zararlı çünkü hayatımızda bileceksiniz hani alkol çünkü daha sonra çocuklara ende yani daha sonra da içecek kolaları, içecek kola hemen amaçlarında. Dikkat edin beyler arkadaşlar çünkü bir, bir sürü yasaklamalar gelmiş. Yasaklamalar gelecektir kesinlikle. Haberleri de biz de verince biz de duyacağız. Biz de bir öyle de söyleyeceğim arkadaşlar. Anlattığım heterleri bu kadar, anlatacağım kadar bu kadar heterleri bilgilerini bu kadar anlatacağım. Ben sana böyle de söyleyeyim yani beyler yani. Şöyle de böyle de diyeyim yani. Arkadaşlar şimdi ben eve ben yavaş yavaştan gidiyorum. Bu şekilde de hepimize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ben fileyi de yavaştan takacağım. Köpek de kum fırlaması için evimde. Yani öyle diyeyim yani. Bu videoyu buraya kadar izleyenlere çok teşekkürler. Öyle diyeyim yani. Anahtarlarını karıştırmışım. Biraz uzun bekletmişim. Evet. Evet arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.